Efendim geldik sona. Ahmet Telli ile kapanış yaptık bugün. Ve sizlerden de gelen bir kapanış konuşması bir şey var mı diye şöyle her zaman olduğu gibi bakacağım. Ve açılışta bahsettiğimiz hani ağız dolusu sustum ben oysa konuşsam farkımız kalmayacaktı. Bazen derler ya hani o tiplerle tartışmayın. Hani o tipte ne diyeyim böyle hani kaba kaçabilir biraz bağışlayın ama hani aptallarla tartışmayın. Zira sizi uzaktan izleyenler aranızda bir fark görmeyebilirler. Çünkü çirkin üsluplu birisiyle aynı üslupta konuşmaya başlarsanız siz de ondan bir parça olursunuz. Sizin ondan farkınız kalmaz. O yüzden hani programın başında söylediğimiz gibi edepli edebinden susacak, varsın ki edepsiz kendisi sustursun sansın. O susturmuş zannetsin kendini. Geçtiğimiz zaman içerisinde de konuşmuştuk. Artık çok büyük metropollerde yaşıyoruz. Özellikle de büyük şehirlerde yaşayan. Yurt içi yurt dışı hiç önemli değil. Artık hani terörist kim, terörist nerede, nedir? Bugün işte İstanbul'da Taksim'in ortasında bir kadın kurşun sıka sıka gidiyor mesela, değil mi? Hani böyle sizleri paranoyak yapmak istemem. Ama hani hayatın her bir türlüsü var. Eğer bunları böyle tane tane düşünürseniz paranoyak olursunuz. Keyfiniz bozulur, tadınız bozulur. Ama bunların var olduğunu da ya da varlığını da bir tarafta tutarak bağışlayın. Anadolu ağzıyla söyleyeyim, ite köpeğe bulaşmayın derler ya. Bulaşmayın. Trafikte kimin ne olduğunu bilmiyorsunuz artık. Ne yazık ki bizim ülkemizde birçok kişinin belinde legal illegal silah var. Bu yüzden de sizin o delikanlı tarafınız iki kurşuna gider. Allah korusun. Sizler bu ülkede önemlisiniz. Daha önce söylemiştim. Sizler bu ülkede önemlisiniz. Sizler düşünen, üreten, sadece tüketmeyen. O yüzden de sizin gibi insanlara ihtiyaç var. Bu ülkenin ihtiyacı var. Pırıl pırıl. Vay işte şöyle dedi de işte bana böyle dedi de efendim ben o lafı o gün hatta Haluk Koç'un sekreteri değil mi? Sekreterin eşi üzerinden anlatmıştık. Gördünüz aynı apartman dairesinde. Adamcağız geriye döndü. Geriye dönüşüyle beraber küçücük evladının gözleri önünde kurşun yağmuruna tutuldu ve gitti. Ne oldu şimdi? Bir ev bir babasız kaldı. O delikanlı babasız büyüyecek. Biraz önce dinleyicimizin hani teröre lanet eden tavrında seksen iki yılında on yaşındaydım diyor babamı kaybettiğimde. Değil mi? Terörle kaybettim. Bir kimsenin evlat, kimsenin babası böyle, çünkü bu çok acımasız bir şey. Hani bu insanın Artık hani hasta döşeğine koyarsın, ne bileyim bir hastalığı biçilir. Tabii bir parça o bile ağır gelir de insan ölüme hazırlar kendini. Yani pek umudu da hani umutlu da olmayın gibi ya da bir beklenti. Ama bir taraftan sabah gönderdiğin insanın akşam gelmemesi ya da yarım saat önce konuştuğun insanın yarım saat sonra acı haberini, bu çok acı bir şey. O yüzden Allah kötüye ve kötülere fırsat vermesin. Onları da ıslah etsin, doğruyu ve doğru tarafı görmeyi nasip etsin. Ama hani bunu böyle bir tarafımızda böyle cebimizde tutarak e, bu hallerle de yürünmez yani. Hayat çekilmez olur. Biz hayatın içerisinde kendimize yakışan güzellikte yaşamaya özen göstereceğiz. Hayatı tadıyla, neşesiyle, efendim şu program içerisinde ne işte yeri geliyor tebessüm ediyoruz, yeri geliyor gülüyoruz, yeri geliyor eğleniyoruz, yeri geliyor hüzünleniyoruz. İnsanız çünkü bütün bu duyguları Allah bizim dünyamızda cem etmiş, birleştirmiş ve biz bu duygularla yaşıyoruz. Ve her zaman söylediğim şeyin altını çizerek sizi huzursuz edecek şeyleri kaşımayın ve kazımayın. Çünkü oradan huzursuz olacaksan, onu konuştukça keyifsiz olacaksan, bizim böyle Erdem mesela akşam abi şunu olacak, hani onun böyle bir Erdem'in de böyle bir heyecan tarafı var ya, böyle geliyor. Şimdi sürekli bunu bunu konuşur büyütürsen ya da içinde coşturursan, biraz da Arnavut yapısının getirdiği toplumsal olaylarda böyle hani hazmedemediği tavırlar falan filan, böyle yaşayamayız biz. Elimizin yetmediği, gücümüzün yetmediği işlere e, ancak ne yaparız bir garip olarak, yani insanız, garibiz çünkü, e, dua ederiz, Allah'ım koru deriz, kurtar deriz, daha iyi olsun deriz. Ülke bizim. O yüzden de canımızı sıkan, keyfimizi kaçıran insanlarsa eğer çevremizdeki, valla onlarla da seviye koyun aranıza. Sizin enerjinizi alan insanlarla çok bir arada bulunmayın, olmayın. Enerjini alıyorsa, keyfini alıyorsa, neşeni alıyorsa, tadını bozuyorsa, e bile bile de onun yanında durmak durumunda da değilsin. E bazıları da vardır ki çok güzel neşe verir yani. E, huzur verir. Böyle Instagram'a resim attık herhalde. Hafta sonu kapanış. Sizlere böyle bir hafta sonu hatırası olsun. Artık e, ben şu an açıp bakamadım ama siz bakarsınız nasıl olsa. Güzel bir hafta sonunuz olsun. Bunun için özen gösterin mesela. Tadınızı kaçıran, keyfinizi kaçıran ne varsa ben bu hafta sonu ona yer vermeyeceğim de. Hafta içinde eşinle küsmüş olabilirsin. Hafta içinde annenle babanla ya da evladınla ya da ne bileyim işte aynı evi paylaştığın kim varsa kardeşinle kırılmış olabilirsin. Sabah itibariyle bunu hafta sonuna taşıma. Gel de şu cumartesi pazarımız zehri olmasın. Ben bir odada, sen bir odada. Ben surat asayım, sen surat as. He? Kim kazanır bundan? Kimse kazanmaz. O güzelim cumartesi pazar, çünkü birçoğunuzun işte ya cumartesi ya pazar ya da cumartesi pazar tatildesiniz ve evinizdesiniz. E ben anneme küsüm, anneye babaya küsülmez bir kere biliyorsunuz. E kırıldım ya, kırıldıysan bile annen baban, en azından kırılacak bir annen baban var. Eşime kırıldım, e bir eşin var, bir evin var, bir yuvan var demek ki yani.
Yuvanızı mutlu edecek şeylere doğru gidin. Hani bir söz paylaşmıştım ya, bunu Twitter'dan paylaştım, bilmiyorum. Ama o çok hoştu yani, hani küs müyüz deyişine barıştığım insanlar var benim. Demek ki bazen birbirimizin gönlünü almak, içini kazanmak bu kadar kolay ya. Küs müyüz? Bu kadar. E küsse bile e ne yapar? Önce bir naz yapar. Git git. Hani bir naz yapar. Hayır konuşmuyorum git. Sonra yavaş yavaş onun o tavrından anlarsın zaten. Evin içinde küslük zulümdür. Küsmeyin birbirinize. Şu üç günlük dünyada yeminle söylüyorum değmez. Çevremde çok insan var böyle küstükten sonra, özellikle bir sanat dünyasından bir abimizdi. Vakti zamanında burada radyoda paylaşmıştı ve ben o kadar etkilenmiştim ki, tabii zaman geçtiği için şimdi eski acıyı tekrar e, ayağa kaldırmanın ya da isimle rencide etmenin anlamı yok. Kendisi söylemişti ama olsun. Bir sanatçı büyüğümüz, abimizdi. Kardeşimle küs gittim dedi, özür dilerim ağabeyimle. Abimle küs gittim dedi. Ve abimin vefat haberini aldığımda yıkıldım dedi. Çok cenaze taşıdım ama abimin cenazesinin tabutu kadar hiçbiri ağır gelmedi. Küstüğünüz insanları kaybedebileceğinizi düşünün. Onun bir acı haberinin gelebileceğini düşünün. Git arabaların altında kal falan filan vardır ya böyle beddua. Hani diyor böyle dedi ama sor içinde ne yandı. Hani dille söyler de insan. Kurban olduğum Allah zaten insanların ağzından çıkan sözlere baksa, aha bedduaya baksa sokakta insan kalmazdı. O yüzden güzel olsun diye hafta sonunuz, siz büyüklük yapın. Gidin barışın küslüklerinizle. Gönüllü kazanın. Ama ben haklıyım demeyin. Günahınızı siz dökün. Küs olan birisiyle konuşayım mı diye babama sorduğum zaman babam öyle derdi. Git oğlum sen konuş, sen günahını dök. Biz inanmış insanlarız. Küslüğün kimseye fayda getirmeyeceğini, ağız tatsızlığının kimseye fayda getirmeyeceğini, bu hafta sonunu evde kukuma kuşu gibi biriniz bir tarafta biriniz bir tarafta geçirerek bir sonuca ulaşamayacağınızı bilin. Sadece tadınızı bozarsınız. Bırakın Allah aşkına bu kibiri bırakın, gururu bırakın. Evet onurlu olun eyvallah ama yuvanız için, yuvanızdaki mutluluk için yapın bu fedakarlığı. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Ben dilerim Allah'tan hepinizin yuvası şen olsun. Her ne sıkıntınız varsa dilerim Allah'tan. Maddi manevi neyse tez zamanda bertaraf olsun. Şu güzel hafta sonu hepinize huzur getirsin. Çevrenize baktığınız zaman çevrenizdeki keyifsiz gördüğünüz, neşesiz gördüğünüz ve sizin keyfinizi kaçıracağına inandığınız, dahil olduğunuz zaman da düzeltemeyeceğiniz şeylerle uğraşmayın.
Özellikle internet ortamında, şu Twitter'da falan filan ona buna yazarak, giydirerek, laf geçirerek, kapak ederek mutlu olamazsınız. O güzelim zamanınızı da bu tür boş, eskilerin tabiriyle malayani işlerle harcamayın. Kendinize güzel bir hafta sonu ayarlayın. Şu an beni dinleyen eşler, ben hayatta gidip de özür dilemem diyen, özellikle sizler. Şeytanın sizi yenmesine izin vermeyin. Nefsinizin sizi yenmesine izin vermeyin. Üç günden fazla küslüğün bizde yasak olduğunu bilin. Her birinize huzurlu bir gece diliyorum. Her birinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi Allah ömür verir de karşılıklı gelirsek eğer, sizleri de orada öyle güzel, öyle neşeli görmek istiyorum. Özellikle sizler için tüm kalbimle güzel bir hafta sonu diliyorum. Allah ülkemizi de korusun her tür sıkıntıdan, her tür beladan, kötülere ve kötülüklere fırsat vermesin. Birliğimiz, dirliğimiz daim olsun. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye. Mesajlarına ses veremediğim, o kadar mesajın içerisinde ya bir benim mesajımı okumadı diyerek gönül koyanlarınız vardır. Hakkınızı helal edin. Bu kadar mesaja bu kadar kısa zamanda yer verebilmem fiziken de mümkün değil yani. Biz pazartesi gecesi efendim sevgili başkanım Cevher Altun ve ben dev kadro, Sayın Başkan dev kadro burada olacağız. Siz de orada olursanız biz gerçekten mutlu olacağız. Gidiyoruz ve birazdan sevgili kardeşim Kahraman Tazeoğlu sizlerle saat sıfır üçe kadar. Ve bu arada da böyle güzel bir şarkıyla huzurlarınızdan ayrılacağız. Bakın kısacık böyle nasıl bir şey, hani sizin de çok sevdiğiniz ama böyle gelmiş böyle geçer. Hani çok da fazla takma kıvamında. Hadi bakalım.